Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Esentepe Mahallesi'nde bir su kaçak adresimiz vardı. Geldik, yerin noktası olarak tespit ettik. Evet. Bir yandaki daireye baktık. Kaçağımız orada diye. Orada çıkmadı, orayı testimizi yaptık ve bu daireye geçtik. Kaçağımız burada kombinin altında çıktı. Şu an kırıp yerini açıp net bir şekilde göstereceğiz. Evet. Kaçağımız burada. Arkadaki dirsekte. Ve şu iki dirseği de müşterimize değiştireceğiz. Özbirlik Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Telefon numarası sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz bir altmış dört elli dört telefondan bize ulaşabilirsiniz. Hadi geçmiş olsun. Evet, patlak olan parça burada. Çatlamış dirsek. Evet, kaçağımızın tamiratını yapıyoruz şu an. Evet, kaçağımızın tamiratını yaptık. Özbirlik Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Telefon numarası sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz bir altmış dört elli dört telefondan bize ulaşabilirsiniz. Hadi geçmiş olsun.